Birinci sorumuza baktığımız zaman sigara içmenin birey ve topluma olan zararlarına ikişer örnek veriniz demiş arkadaşlar. Şimdi birey açısından zararına baktığımız zaman bağımlılık arkadaşlar en büyük, yani en bilinen zararlarından bir tanesi. Sağlığımıza zarar veriyor. Akciğerlere büyük ölçüde zarar veriyor arkadaşlar. Akciğerlere zarar verir. Topluma baktığımız zaman insanların yanında içince onların hakkına girmiş oluyoruz arkadaşlar. Kul hakkına girilmiş oluyor. Tabii arkadaşlar bunu siz açın, ben böyle kısa şekilde yazıyorum. Girilmiş oluyor. Yapılan sağlık harcamaları nedeniyle sağlık sistemine zarar veriyor. Arkadaşlar şimdi bunun sigarayı içtiğimiz zaman hastaneye gidiyoruz bir zaman sonra ve bu onlar da bizi tedavi etmek için masraf uyguluyorlar ve bu ek masraf onların ekonomisine zarar veriyor, devlet ekonomisine. Sağlık masrafı nedeniyle zarara neden olur şeklinde arkadaşlar. Ey iman edenler! İçki, uyuşturucu, kumar, dikili taşlar, falokları, şeytan işi iğrenç şeylerdir. Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Şeytan içki ve kumar yoluyla aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçtiniz değil mi? Bu ayette zararlı alışkanlıkların hangi zararına vurgu yapılmıştır arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar, zararlı alışkanlıklar Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoyar tarzında bir ifade verilmiş. Arkadaşlar bakın aynı zamanda düşmanlık ve kin sokmak. Misal birine karşı kumarda kaybedersiniz ve ona nefret duymaya başlarsınız gibi arkadaşlar. Böyle zararlı etkileri vardır arkadaşlar. Bunları yazabilirsiniz. Alkol ve uyuşturucunun dinen yasaklanmasının temel sebebini kısaca açıklayınız demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, insanların bir diğer canlılardan ayrılışı nedir? Sağlıklı düşünebilmesidir.
Peki bu sağlıklı düşünülmesine engel olan bu alkol ve uyuşturucunun yasaklanması doğal değil midir arkadaşlar? Yani doğal olarak bu aklımızı kullanmamıza mani olan şeylerdir. Dolayısıyla alkol ve uyuşturucu yasaklanmıştır arkadaşlar. Akla zarardır ve çevreye de zararlıdır arkadaşlar. Bundan dolayı. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman bu bilgiler hangi peygambere aittir? Hazreti Zekeriya'nın oğludur. Mescid-i Aksa'da Allah'a ibadet etmiştir. Babası gibi peygamber olarak görevlendirilmiştir. Zekeriya'nın oğlu arkadaşlar kimdir? Hazreti Yahya'dır arkadaşlar. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Zaten kurudu. Ona ne malı fayda verdi ne de kazandı. O bir alevli ateşe girecektir. Boynunda bükülmüş hurma liflerinden bir ip olduğu halde sırtında odun taşıyarak karısı da ateşe girecektir. Bu surede eleştirilen kişilerin Hz. Muhammed'in akrabalık bakımından yakınlığını yazınız. Arkadaşlar Ebu Leheb Hz. Muhammed'in amcasıdır arkadaşlar. Hanımı da dolayısıyla yengesi olur. Amcası, yengesi. Altıncı sorumuza baktığımız zaman Hz. Muhammed peygamberlik ile görevlendirildiğinde kendisine vahyedilen ayetleri önce yakın çevresine anlatmış ve bu süreci gizli bir şekilde yürütmüştür arkadaşlar. Yakın çevresi bu dönemde Müslüman olan ilk 4 sahabeyi anlatınız demiş. Hemen anlatalım. Hazreti Hatice, Hazreti Ali arkadaşlar, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Zeyd bin Harise pardon, Hadise değil. Zeyd bin Harise arkadaşlar. Yedinci sorumuza baktığımız zaman Hazreti Muhammed Mekke şehrinde birçok insan tarafından tanınıyor ve herkes ona El-Emin lakabıyla sesleniyordu. Bu lakapla anılmasının temel sebebini kısaca açıklayınız. Hazreti Muhammed arkadaşlar güvenilir bir insandı. Güvenilir bir insandı arkadaşlar. Tabi bunu uzun bir cümle şeklinde yazınız. Ben böyle kısa bir özet yazıyorum. Açınız. 8. sorumuza baktığımız zaman Müslümanlar müşrikler tarafından yapılan baskılar sebebiyle Hz. Muhammed'den yardım istemişler. Hz. Muhammed de onlara güvenli bir şehir ismi vererek oraya gitmelerini tavsiye etmiştir. Peki bu güvenli şehrin adı nedir diye soruyor bize. Habeşistan bölgesi arkadaşlar. Bugünkü ismi ise nedir arkadaşlar? Etiyopya'dır. Etiyopya'dır. Kızıldeniz'in güneyinde kalır.
Başında da Necaşi o sıralar vardır arkadaşlar. Hz. Muhammed Medine'ye hicret etmeden önce bir bölgede Medineli insanlarla görüşmeler yapmış, Medine'ye hicretin altyapısını oluşturmuştu. Hicret öncesi yapılan bu görüşmeler hangi bölgede gerçekleşmiştir? Şimdi arkadaşlar bu görüşmelere ne deniyor? Birinci ve ikinci Akabe biatları deniyor. Peki bu Akabe biatı denmesinin nedeni bu bölgeden kaynaklanmaktadır. Akabe dolayısıyla arkadaşlar. Müslümanların Medine'ye hicretinin sebeplerine iki örnek yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi Müslümanlar neden Medine'ye hicret etmiştir? Müşriklerin baskısı ve İslam dinini yaymak arkadaşlar. Yaymak. Bu kadar arkadaşlar.